Hacı ne olup ne bittiğini farkındasın değil mi? Yani olan bitenin üç aşağı beş yukarı. Yani bir yandan vaka sayıları bir türlü bitmiyor. Hatta artıyor diyelim bir iki ay öncesine doğru. Ama bir yandan bakıyorsun. Ulan İngiltere Türkiye'ye kapılarını açıyor. Çok saçma değil mi ya? E bir yandan bakıyorsun öteki tarafta Milli Eğitim Bakanı diyor ki ne olursa olsun biz okulları açık tutacağız. E bir yandan bakıyorsun Sağlık Bakanı diyor ki ulan diyor bilim kurulu toplantısında kırk dakikayı otuz dakikaya düşürsek mi? Veyahut da işte ikili eğitim, bak burada vakalar işte bilmem ne oldu çocuklar işte. E bir yandan bakıyorsun dünkü videoda anlattık sana dedik böyle böyle bir tane sağlık ocağında altmış tane günlük vaka, bir tane sağlık, bunun otuz beşi çocuk. Böyle gerçekler var. E bir yandan bakıyorsun ne olursa olsun diye biz. E burada bir terslik varsa bu adam niye okulları kapatmak istemiyor? E burası normalse bu adam niye vaka sayıları böyle şunlar bunlar işte ikili eğitim, canlı sınıf yapacağız. Böyle şeyler konuşuluyor. E madem benim vaka sayılarım artıyor, azalmıyor. O zaman İngiltere niye Ekim ayında, Eylül bitti Ekim ayında bana turistlerini açıyor? Yani bir şeylerin farkında ol ya. Bunları anla, anla. Ha, biliyor olman seni iki kademe üste çıkaracak, ona emin ol. Bilmen de gerekiyor zaten. Doğrusu bu. Birinci ek yerleştirme muhabbeti bitti. Şimdi ikinci ek yerleştirme. Sürekli anlatıyorum. Geçen bir tanesi bana yazı şey yazmış. Abi demiş yüz kırk puan aldım. otuz iki puan da O B P işte yüz yetmiş altı. Ben birinciye ek yerleştirmeye katıla. Nasıl katılamazsın hacı? T Y T'de olsun, A Y T'de olsun. Girdiğin puanlar O B P ile beraber toplamda girdiğin bu puanlarla gireceksin buraya. Sen ham puanın yüz kırk diye otuz iki puan diyor O B P puanım diyor. Toplamı yüz yetmiş iki diyor. Birinci tercih yani T Y T'de yerleştir şey yapmadım, tercih yapmadım. Niye yüz ellinin altındayım? La yüz ellinin altında olur mu? yüz yetmiş iki senin puanın ya. T Y T'de de A Y T'de de senin üniversite bölümlerine girdiğin puanın O B P ile ham puanının toplamıdır. Bu toplamla girersin, orada tercih yaparsın. Güzel öğrencim benim. Yerim seni ben ya. Neyse, geç kalmış değilsin. Zaten hafızlık istiyormuşsun. Hemen lütfen rica ediyorum.
Ek yerleştirmede bir de ha şey demiş. Abi bunun niye puanı yok? Güzelim, yeni açılan bölümün puanı olmaz. O üniversitenin o bölümü yeni bu sene kurulmuştur. O yüzden daha henüz tercih yapılmadığı için puanı yoktur. Bunu sakın unutmayın. Bir bölümün yanında puan bölümü boş ise o bölüm yeni açılmıştır. Daha sıfırdır. Hiç daha öğrenci almamıştır. İlk öğrencisi sen olacaksındır. Ha bunu tercih ederken de güzel tercih edin. Neden? Çünkü bakın birçok bölüm açılıyor. Daha öğretmen, öğretmeni ve eğitim görevlisi diyeyim, üniversitede eğitim görevlisi deniliyor. Hocası olmayan bölümler açılıyor. Dekanı olmayan bölümler açılıyor üniversitelerde. Buna dikkat edin. E hoca olmadan sen oraya gidip ne yapacaksın? Ara, sor, nasıl öğreneceksin sor veyahut bilgisayardan bak. Bu fakültenin bu işte de bölümünün bu mühendisi veyahut da bu bölümün hocaları kimlerdir diye sayfasına bak. Telefon aç, öğrenci işlerine sor. Sor. Çünkü yeni açılmış bu. Unutma. Okullar. Hacı okullar konusunda çok büyük olaylar var. Çok büyük olaylar var, bildiğin gibi değil. Abi nereden biliyorsun niye kapanacak? Ya sistem bunu gerektiriyor. Bir sene için milyarlarca dolarlık yatırım yapılmaz. En az üç beş sene bu iş devam eder. Hastalığın evet etkileri eskisi gibi değil, aşı var falan filan ama fark etmez. Bu sene Kasım, Aralık, Ocak, Şubat okullar kapalı. Ha sadece okullar değil. Dükkanlar, restoranlar, bilmem neler, havalar, civalar. Çünkü aynı korku bu sene de devam edecek. Başka çaresi yok. O adam o dijital platformlarda yaptığı yatırımların parasını kazanmak istiyor. Ve seni Ocak, Şubat'tan sonra başka muhabbetlere, başka korkulara salmak istiyor. Bak şunu unutma. Ben sana bu konuları çok da ayrıntılı anlatırım ama şöyle diyeyim sana, aslında sen bunların birçoğunun farkındasın. Benim kitabımda, bizim kitabımızda ne yazıyor? Allah birdir. Hazreti Muhammed onun peygamberidir. Müslüman olaraktan iyi olmalı, iyi davranmalı, iyi yaşamalı, insanlara iyi, bütün insanlara güzel bakmalıyız, iyi düşünceler içinde olmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de değil mi? Bu yazar. Bunun gibi şeyler.
Bunu da nereden biliyoruz? Bak bin iki yüz sene öncesine ait İngiltere'de bir kütüphanenin altında deri parçaları üzerinde Kur'an-ı Kerim yazıları bulundu. Aynı bugünkü Kur'an-ı Kerim'de ne varsa orada bulunan o bin iki yüz bin üç yüz sene öncesine ait deri parçalarında aynı yazılar var. Bu benim kitabımın o günden bugüne değişmeden gelebildiğini gösteriyor. Adamın kitabı, Tora'sı var, Talmud'u var, Tevrat'ı var, var oğlu var. Kitapları yani bilen yazmış, yorumlayan yazmış diyelim. Yine kötü konuşmayalım. Ama biri birinden farklı. Adamın inandığı o kitaplardan bir tanesinin veya çoğunun içerisinde Tora'da da var, Talmud'da da var, Tevrat'ta da olduğunu biliyorum. Diyor ki bu dünya sekiz milyar nüfus için çok fazla. Bunun olması gereken rakamı beş yüz milyon. Bunun on beş yirmi milyonu kutsal Yahudi ırk İsrailoğulları, geri kalan dört yüz seksen beş milyonu da gayyum denilen insandan daha aşağılık bu on beş milyon üstün ırka hizmet eden varlıklar. Yani bizim gibi garip kuraba, yani hayvan bile yerine konmayan tuhaf tipler hizmetçi olarak. Adamın kutsal kitabında bu yazıyor, buna inanıyor. Bütün yaşam şeklini de buna göre kuruyor. Sen neyin peşindesin? Müslüman olaraktan oturmuşsun. Abi bizi yok edecekler bizi. Oğlum oturup çalışmıyorsun. Ben de dahil. Herhangi bir araştırma yapmıyorsun. Her an lan bir tane iki milyar Müslüman topluluğunun çıkarabildiği bir tane cep telefonu yok. Böyle bir gerizekalılık olur mu? Kafayı gömmüşsün kuma Allah bilir, Allah yaptı, Allah. Allah bizi bildiği gibi yapıyor. Allah bizi niye bu hale soksun? Ama biz Müslüman olarak biz bu dünyanın kurtuluşu bir toplum olarak kendimizi görmüyor muyuz? Bu şekliyle mi kurtaracağız bu dünyayı, bu insanlığı? Çalışmadan, öğrenmeden, yapmadan, yaşamadan, yaşatmadan bu şekliyle mi? Ne yapacaksın? Yani elin hiçbir şey, ee, hiçbir zarar veremeyeceğin o robota karşı salla paça kelle koy, böyle mi gideceksin? Eyvallah gideriz, gideriz. E beni şehire gidersin. Yapmayın arkadaşlar, güzel insanlar, kafanızı toplayın. Acilen teknoloji, acilen bilim, acilen ilim. Biz bin beş yüz yıl boyunca bu dünyaya hükmettik. Son beş yüz yıldır ne olduysa bize oldu. Neden? Ya Kur'an-ı Kerim'i bile duvardan aşağı indirtmediler bize. Şşt, dokunma, siz bilmezsiniz. Benim yaşıtlarım bilir, günahtır, duvarda kalsın. Okutmadılar, Türkçesini anlatmadılar, biz dinleyemedik, herkes okuyamaz dediler. Böyle saçma sapan şeyler.
Şimdi de olmaz günah, olmaz yapma, Allah'ın takdiri, böyle gidiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hava durumunu bilemezsin, bir hafta sonrası ne olacağını bilemezsin. Niye? Allah adamı çarpar. Deprem oluyor, Allah yaptı. Ay Allah! Lütfen öğrenci, lütfen abi, lütfen kendine gel. Lütfen. Hadi toparlayacağız. Belki otuz sene, elli sene sürecek ama toparlayacağız. Başka çaresi yok. Okullar hakkında. Okullar biz istesek de istemesek de bu sene kapalı. Ha sınavlardan önce birinci sınavları yaparlar, yapmazlar. İşte atıyorum işte, ne o Ekim'in on beşinden yirmisinden sonra. Bak üniversiteler zaten yüzde elli yüzde elli hibrit yüz yüze. Yani şu anda bile üniversitelerin yarısını okula istemiyor. Yarısı gelsin. Yani derslerin yarısını yüz yüze, yarısını online yapacak. Bu vaka sayıları bu şekliyle biraz arttıktan sonra bunu komple online'a dökecek. Sınavlarımız zaten online. E bunun ortaokulunu, lisesini sana bırakır mı? Vaka sayıları, çocuklardaki vaka sayıları bu şekilde arttıkça. E onu bırak. Hadi diyelim inat ettik, açık tutacağız. Yani bunların vebalini kim nasıl taşıyacak? O çocuklarda eğer Allah korusun bir iki ölüm olmaya başladığı zaman ki olacak. Ekim Kasım gibi başlayacak. Mecbur. Korku insanın üzerindeki en çok büyük yaptırım gücüdür. Bunu sakın unutmayın. Ve biz insanlara uygulanan da budur. Korkutuluyoruz. Korkutulmanın üzerinde ne yapılmasını istiyorsak onu yapıyoruz. Bu muhabbet bitecek. Telefon çalıyor şu anda. Çok özür diliyorum. Devamını getireceğim. Bekleyin. Sırf çekimimi bölmek için kapıyı çaldırıyorlar, görüyorsun. <laughs> Aa. Polinomlar. Biliyorsun değil mi polinomların ne olduğunu?
Bugünkü şifremiz de polinomlar. Hatta şöyle yazıyoruz. Bak bunu sakın unutma. Abi polinomlara binmeyecek miyiz? Abi polinomlara binmeyecek miyiz? Anlayan anlar bunun ne demek istediğimi. Polinomların ne olduğunu bilmeyen yoktur değil mi arkadaşlar? Polinom. Okey. Teşekkür ediyorum. Okullar konusunda dediğim gibi. Ha abi gidelim mi gitmeyelim mi bilemem. Abi işte şey yapalım yapmayalım bak yirmi gün için kendimizi bilemem. Bak bununla ben sadece sana ne yapman gerektiğini söylemem. Söylemedim, asla söylemem. Ben olan biteni anlatacağım. Sen bunlardan ne yapman gerektiğine kendin karar vereceksin öğrenci. Ben sana var olanı anlatacağım. Sen bunlardan kendin karar vereceksin. Birçok yerde dersler otuz dakikaya düştü. Birçok yerde ikili eğitimler, sabahçı öğlenciler, özellikle kalabalık okullarda. Birçok yerlerde cumartesiye bile ders yazılmaya başlandı. Bu zaten gidişattan neyin ne olacağı belli. Vaka sayılarının artışından belli. Çocuklarda görülen işte grip olsun, korona olsun, covid olsun bu tür akıntıların nelere sebep olacağını üç aşağı beş yukarı herkes tahmin edebiliyor. Bunlara istinaden üniversitelere gidip ben ev kurayım mı kurmayayım mı? Geçen işte birkaç arkadaş dedi, hocam dedi iki üç hafta için gerekirse devamsızlık. Bunların kararları size ait. Ama durum bu. Ben çocuklarımı şimdilik kendim götürüp kendim getiriyorum. İkisinde öyle bir imkanım var. Kendim de üniversiteye Ekim'in ilk haftası açılacak. Gideceğim, kaydımı yapacağım, bir etrafa bakacağım, kalabalığa bakacağım. Hele de bu P C R geyikleri eğer benim, beni ve öğrencileri, beni de dahil, ben de öğrenciyim çünkü. Zorlarlarsa okul alma konusunda asıl büyük isyan o zaman çıkacak ki zorlayamazlar ya, neyse. Aşı konusunda. Abi bizi okula almıyor. Görelim bakalım almıyor muymuş? Ben aşı olmadım diye veyahut da P C R testi yaptırmıyorum diye beni okula al. He, yürek ister. Öyle bir şey yok. Biz kim miyiz? Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji, Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisi, dördüncü üniversite okumaktan keyif alan tuhaf bir tip. Teknolojiyi seven, teknoloji konuşmaktan keyif alan, böyle tuhaf tiplerin oluşturduğu bir topluluğuz. Küçük küçük gruplar halinde bir araya geldik. Şimdi üç bin beş yüzü de geçtik. Büyümeye de devam ediyoruz. Bundan sonra da bildiklerimizi paylaşmaya devam edeceğiz elimizden geldiğince. Sahip olduklarımızı seninle paylaşıyoruz ki sen kafanda makul ve mantıklı bir düzen kurup bu dönemi hızlı geçebilesin ki kendine eğitim, Çünkü bizim birinci önceliğimiz ne? Öğrenciyiz biz. İşimiz bu, öğrenmek. Biz öğrenmek zorundayız. Öğrenmek üzerine işlerimizi yapmak zorundayız. Bu amaçla daha seri, daha aktif, daha interaktif, paylaşımlı olarak gidiyoruz. Amacımız bu. Bu amaçla kurduk. Kendi kendine büyüyor. Abi merhaba, abi merhaba deyip muhabbete katılıyorsun. Bu. Garaj tayfanın elemanı olabilmek bedava zaten. Her öğre- öğrenci olacaksın, mecbursun. Öğrenmek senin kafanda yer etmiş bir insan olacaksın. Ondan sonrası abi merhaba diyorsun. Arada polinomlar diyorsun. Okey. Bu kadar. Yapacağım bu. Bu da senin o videoyu seyrettiğini gösteriyor. Bizden olduğunu, bir şeylerin farkında olduğunu, bir şeylere değer verdiğini, kendi küçük beyninde seyretmeden soru sorup cevabını alayım şeylerine girmediğini gösteriyor. Sahip olduklarını paylaştığını dinleyerek, karşıdaki insanı dinleyerek çözümler üretebildiğini gösteriyor. Bir şeylerden kaçmadığını ama kendini korumak zorunda olduğunu gösteriyor. Okey. Garajda kal, tayfayla kal, peace kal. Bye. Kapatıyorum. Bak bas.